Sen nasıl istersen.
Amma yorulduk ha.
Ya sorma abi, ben kaç gündür eve gitmiyorum.
Al benden de o kadar ya. Aslında böyle bir gün olsun izin alabilsek nasıl iyi gelir vallahi. Böyle sırtım belim falan çok kötü.
Abi gelmez mi ya? Ama şimdi izin almak kolay mı? Nasıl olacak o işler?
Başkomiserim halleder. Olmadı müdürüm halleder.
Heh.
Hmm.
Ben de konu ne zaman bize gelecek diyordum.
Hiç bana bakmayın, izin bizin yok. Zaten Rıza Baba kimse bir yere ayrılmasın dedi. Biz de bir şey konuşacakmış.
Hayırdır inşallah, ne konuşacakmış ya?
Bilmiyorum.
Ya daha bir görev bitiyor öbürküne başlıyoruz abicim ya. Ya hakikaten yani.
Olmaz olmaz, önemli değil belki de abi.
Oo, bittik ya ha.
Selam çocuklar.
Hoş geldin baba.
Bu kadar mısınız? Diğerleri nerede?
Devriyedeler baba. Arkadaş kim?
Selam, Alper ben. Çok memnun oldum.
İyi yaptın. Kim lan?
Ya.
Alper, arkadaşımız ekibin yeni üyesi.
Nasıl yani?
Bizim ekibin mi?
Sizinle konuştuğuma göre başka bir ekipten bahsediyor olamam değil mi? Alper akademiyi bu yıl bitirmiş. Bundan böyle birlikte çalışacaksınız.
Öyle mi? Hoş geldin kardeşim. Daha önce hangi birimdeydin?
Yok ne bir mi? Bu ilk görevim olacak amirim.
Yapma ya. İlk görevinde özel ekibe mi düştün yani? Bayağı şanslısın kardeşim.
Ya da torpilin sağlam. Ha? Yukarıda tanıdık falan ha?
Ben sizinle çalışacağım için çok mutluyum. Söz veriyorum sizi mahcup etmeyeceğim.
Her neyse.
<laughs> Şirin surat.
Engin.
<laughs>
Engin'cim. Alper şimdilik sana zimmetli. Tamam mı? Bugün göreve beraber çıkarsınız. Genç arkadaşımızı hızlı bir eğitimden geçirelim ki bir an önce hazır olsun ha?
Ee, tabii Rıza Baba. Sen, sen nasıl istersen. O zaman hadi gel bakalım Alper. Devreye çıkıyoruz.
Hadi.
Baş üstüne müdürüm. Affedersiniz. Affedersiniz.
Evet. Bir gelişme olursa odamdayım ben.
Bu kim ya? Nereden çıktı bu? Kimin nesi bu? Kim bu yani?
Abi adama ihtiyacımız yoktu ki. Ne işi var bizim ekipte?
Bana sormayın oğlum. Siz ne biliyorsanız ben de onu biliyorum.
En iyisi Rıza Baba'ya sormak.
Hadi git sor. Hadi git sor. Yiyorsa sor. Nereden çıktı bu adam dedi. Hadi git. Çekil usta.
Yok yani, yani sorulur da ben sormayayım.
Ha yemedi tabii.
Ben sorarım arkadaş. Ne olacak ki?
Usta ya. Biz de gidelim bari.
Biz de soralım.
Doğru.
Alper'in torpili var. Kendisi bakanlıktan birinin oğlu.
Vay be, sağlam torpilmiş.
İyi de Rıza Baba, çocuk daha toy. Bizimle yapabilecek mi?
Siz göz kulak olursanız, mesleğin inceliklerini öğretirseniz elbette yapar.
Bir de çaylakla uğraşacağız yani. Peki başka ekip mi kalmamış baba? Niye bize kilitlediler?
Uzatma ya. Olan oldu. Alper şimdilik bizde çalışacak. Ağlamanız bittiyse çıkın hadi. İşim gücüm var benim, hadi.